Şekerleri. Çünkü ben şanslıyım. Sen de pastanı onlarla çabucak süsleyeceksin. Süsleyeceğim işte. Umarım tatlı kek korkunç ekşi şekerlerin tadını batırır. Çok ekşi. Şuna bak ne kadar güzel. Çabuk ye onu. Tamam, hadi bakalım. Ay ay. Vay canına Emma, yüzüne ne oldu?
What?
Her zamanki hali.
Hmm.
Çok lezzetli bir pasta. Kimse böyle bir ekşiye dayanamaz. Ama ben başarırım. Oh. Korkunç. Emma, artık bir canavara benziyorsun.
Oh my god.
Koş koş. Ben sakızlarını bitirirken.